Kardeşlerim, müşahede nedir? Müşahede Allah'ı tanıma sanatıdır. Tanımaktır, onu bilmektir. Elbette ki fiziki özelliklerini hiç kimse bilemez, sırdır. Ama Allah'ın manevi özellikleri bize ondan gelen yaşantılardır, ondan gelen güzelliklerdir. Onu ne kadar tanımaya azmedersek o bize kendini tanıtır. Ve Allah'ı biz üç şeyin birleşimi olarak tanırsak o zaman Allah'ı çok derinlemesine tanırız. Yani müşahede demek akıl, kalp ve ruh. Üçü bir aza gibi olursa, ayrı ayrı olursa kısmi tanırız. Ama üçünü birlikte yaşarsak nasıl yaşayacağız? Aklımızla Allah birdir. Hükümranlık, yönetim hepsi O'nundur. Her şeyin sahibidir. Aklımızla söyleyeceğiz. Kalbimizle Allah her an bizim yanımızdadır. Beraberiz. Kalbimizdedir, gönlümüzdedir, şah damarımızdadır yakın diyeceğiz. Ruhumuzla da biz onun ruhundan geldik, onun ruhuna yolculuk ediyoruz. Yani aklımızla Allah'ı birleyeceğiz. Kalbimizle her an yanında olduğunu hissedeceğiz. Ruhumuzla da ona yolculuk ettiğimizde işte bu Allah'ı en güzel tanıma yolculuğudur.